Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Benim ismim Ahmet. Bu videomuzda sizlere WhatsApp fotoğrafları galeride görünmüyor probleminin çözümünden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, bunun farklı yöntemleri bulunabiliyor. Ben size en kolay yöntemden bahsedeceğim. Ancak yöntemden bahsetmeden önce sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. Ve hiç vakit kaybetmeden videomuzun konusuna geçiyorum. Arkadaşlar, WhatsApp'ımızı açıyoruz. Sağ üst ayarlara tıklıyoruz. Bakın, 3 noktaya tıkladıktan sonra zaten burası gelecek. Buradan sohbetlere tıklıyoruz arkadaşlar. Medya görünürlüğü. Bu arkadaşlar pasif değil, aktif olacak. Yani sağ tarafta olacak yuvarlak, bakın. Yeni indirilen medyaları cihazınızın galerisinde gösterir. Eğer bu kapalı olursa arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Yeni indirilen medyalar, yani fotoğraf, video, her neyse galeride gözükmeyecektir. Bu şekilde yaptığınızda gözükecektir. Bu işlem oldukça basit, oldukça kolaydı. Videomuz da burada sona eriyor dolayısıyla. İzleyen herkese teşekkürler.